Bir gekkomuz vardı. Gekkomuzu iyileştirmeye çalışıyorum. Yalnız tepki vermiyor. Sıcak suyla birlikte göz çubuğuyla masaj yapacağım. Bu gözü temizledim. Biraz önceki videomuzda izleyebilirsiniz. Şimdi sıra diğer gözde. Leopar gekkolar çok narin, kibar hayvanlar. O yüzden çok fazla canını yakmadan sıcak suyla, kulak çubuğuyla temizlemeye çalışıyorum. Biraz önce bu cımbızı steril ettim. Of, bakar mısınız? Oh my god. Of, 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 of. Şu anda çapaklanma yapmış. Bunu çıkarmamız lazım. Yoksa hayvanın gözleri kör olacak. Tamam bir tane. Tamam aşkım, dur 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 dur. Of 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 of. Gördünüz mü? İrini gördünüz mü? Tamam, kıyamam kıyamam. Tamam. Tamam aşkım, dur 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 dur. Of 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 of. Tamam, özür diliyorum. Tamam, bitti bitti. Of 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 of. Bakar mısınız? Gözün içinden bir göz daha çıktı. Kıyamam. Of, göz gitmiş. Şimdi şöyle yapacağız. Ne olur ne olmaz. Hemen dezenfektanımızı sıkalım, göz damlamızı. Kıyamam sana ben ya. Kıyamam. Temiz çubukla tekrar bunu. İnşallah iyileştireceğiz seni. Hadi bakalım. Diğer gözümüzü de temizleyelim. Evet, hayvan